Herkesin içinde açamam. Abdülkadir olmaz.
Düşkün Abdülkadir.
Kadir.
Düşkün Abdülkadir, Düşkün Abdülkadir.
Ha? Thank you.
Düşünce gene çekeceğiz. Yapıştır ilk başta.
Buranın şöyle bir güzelliği var arkadaşlar. Yani yol atladığımız an gördüğünüz gibi arabalar durdu. Yaya geçidi olmadığı vakit.
Sen de
Evet, biz zaten video için bunu çektik.
bilerek yapıyoruz abi biz de burada. Burada bile duruyorlar anlamında.
Eyvallah abi. Evet, şu anda biz bunu çekerken bir Türk müdahale etti. Dedi ki yaya geçidinde olsa zaten her türlü zorunlu duracaklar dedi. Normalde burada durmaları zorunlu değil dedi. Ama orada çek dedi. Anladı yani bizi. Yani yaya geçidinde atladığım vakit, adımını attığım vakit kesinlikle duruyorlar arkadaşlar. Bu bilindik bir muhabbet ama insan gördüğü vakit cidden hoşuna gidiyor. Yani ne güzel bir şey, saygı falan diyorsunuz. Ciddi manada ülkemizin en büyük eksiği diyebilirim. Cem bizi çok güzel bir yere getirdi. Ee, güzel bir çorba getirdiler. Burada bir teşekkür ediyorum ben. Evet, şu anda Katya bir şeyler anlatıyor. Mekan çok güzel. Birazdan mekanı gezdireceğim ama çorbayı çok farklı bir şekilde sunum yaptılar. Kabaklı çorba buranın spesiyeliymiş. Ee, durum bu. Şu anda Lviv'de otele yerleşmeye çalışıyoruz. Katya irtibat kuruyor. Otel çok güzel bir otele benziyordu tabii. İnternette gördüğümüz resimlerde. Asansör yok mu?
İş başa düştü. Yürüyeceğiz.
Ve kalacağımız yer beşinci katta.
This chip is and
It's okay.
uh, this <laughs> same and this to life.
Evet. Peki.
Yes, please.
Thank you. Spasiba. Evet, çok hoş ve güzelmiş bence de.
Yes.
Ah, so sweet. <laughs> E, yemek yiyelim.
Hadi Epic Burger'e gidelim. Güzel bir hamburger yiyelim.
Yemek yemeye gidiyoruz.
Sana çok burger yediremiyordum ama hayatım boyunca en çok burger buradayım.
Yani kardeş ne yapalım? Burada zaten yani Ukrayna geneli pizza, burger olarak geçiyor bol bol.
E, elbette çok şey var ama bizimkiler çok seviyor. Pizza, burger.
O da var. Şeyde Lux'ta zaten bol bol burger ve pizza yedik.
Tabii canım, kahvaltı yerde burgerler tam benlik.
Evet. Şimdi ama bu gideceğimiz yerde sanırım cheddarlı medarlı bol bol yapıyorlar. Meşhur bir yer. Bakacağız bakalım ne kadar meşhur.
Ah, you already made video.
Yes. <laughs>
<laughs> No, I said uh, we will go special place. It's traditional uh, drink with uh, cherry alcohol. And we will go drink two glass and go to eat burger. It will be welcome drink to Lviv.
Evet. Evet.
<laughs>
Buraya özel bir şey varmış. Lviv'e geldiğim vakit e, çeri şey, vişne mi?
Vişne, vişne.
Vişneli bir içecek varmış. İki bardak onu içiyormuşsun. Daha sonra devam ediyormuşsun. Şimdi iki bardak vişneli içeceğimizi içeceğiz. Daha sonra gezmeye başlayacağız.
Ondan sonra gezmeye başlayacağız.
Buranın adetiymiş.
Evet Burak.
Okey. Burak, evet, güzel bir şey var.
Let's go.
<laughs>
Ha, gel gel.
Run.
Geldi çerilerimiz.
Bekle.
Tabii şu anda sosyal medya kasıyoruz. Devam devam. Sıkıntı yok. Devam.
Bir, bir dakika dur. Üç deyince geri çekeceğiz.
Tamam.
Yapıştır ilk başta. Bir, iki, üç.
Evet, sosyal medya olmazsa olmaz. Şu anda evet güzel olmuş.
Güzel. Güzel.
Güzel. Şu anda Drunk Cherry geldi. Ee, ben iki tane sipariş ettim. Burak üç tane almış. Aşk arıyor sanırım. Ee, bakalım bulabilecek mi?
Hocam biz kumarbaz adamız hocam. Biz herkes bilir. Aşkı biz kumar masasında kaybettik. Bir selfie yapayım mı? Olur, bir dakika.
Oo, gazetelere çıkmışız baba. Çok güzel bence, değil mi? Evet, Lviv'in manşetlerindeyiz arkadaşlar. Evet, ikincileri geldi. Ne diyorsun?
Bir tane yeter ya.
Ne?
İkincisi bizi aşka götürür.
Cem zaten aşkı çoktan bulmuş. Ay şuna baksanıza ya. Vallahi. İyi lan. Cem'i görüyor musun? Adettendir dediler. Biz adeti yerine getirdik. E, iki tane içtik. Şu anda yemek yemeye gideceğiz. Burak nasılsın?
Ben gayet iyiyim. Sen nasılsın?
Sen her zaman iyisin. Ben çok iyiyim kardeşim. Oğlum hadi tut oğlum.
Yani gerçekten özlemişiz. Korona diye bir şey yok. Kimsede maske yok. Her şey çok güzel.
Evet. Burger yiyeceğimiz yere geldik. Thank you. Burak tam maskesizliği özledikleri bize maske uzattılar.
Benim hamburgerim Hot Mama. Senin hamburgerin ise oh my god, look at her butt. You will see, brother. Acılı mı seversin, cheddar mı çok seversin?
Mantarlı severim.
Mantarlı mı?
İki seçenek sonra üçüncüyü söylüyor.
Herkesin içinde açamam. Abdülkadir olmaz.
Düşkün Abdülkadir.
Kadir.
Düşkün Abdülkadir, Düşkün Abdülkadir.
Hey. Brother.
I don't got no confession. I don't know why lately I feel aggression.
Benimki nerede?
I'ma go get it, ain't waiting for blessings. I keep taking L's, then I lost it, they lessons. And it's stupid, I ruin my session. I'm still getting money during a Recession. I don't try, but somehow I be flexing, and that's probably why your bitch in our section. You can come outside without protection. If I don't got no confessions, I don't know why
Oğlum ben bunu nasıl yiyeceğim?
Get it, they waiting for blessings. I keep taking L's, then I lost they lessons. And it's stupid, I ruin my session. I'm still getting money during a recession.
Abdülkadir'in hamburgerle imtihanı.
Ben bunu nasıl yiyeceğim ya?
Nasıl yiyeceksin? Maşallah yavrum. Yozgatlı gibi yiyorsun maşallah.
Bu ne ya?
<laughs> Burak, senin burger nasıl?
Truffle burger. Efsane.
How is your burger baby? Good.
Oğlum bu ne ya? Sizin gibi kibar kibar yesem. Sizin gibi kibar kibar yesem.
Senin fıtratına aykırı kardeş.
Ama hiç kibar olduğumu düşünmüyorum.
Oo.
Her tarafım battı ya. İçeride aşırı derecede müzik vardı. Yani çekim yaptım ama konuşamadım. Burak beğendin mi? Burak. <laughs> Oğlum nereye bakıyor?
Beğendim, çok güzeldi. Gerçekten yediğim en iyi burger diyebilirim.
Keşke orayı çekseydim.
Ciddiyim bak, çok iyiydi.
Güzel miydi? Valla bana çok büyük bir tane söylemişler.
Çok güzeldi.
Gördünüz zaten. Lezzetli olmasaydı yenilmezdi. Çamur gibi oldu ama eti çok lezzetliydi. Temiz Han Suratoğlu diye bir evladı var. Bizim için onu bıraktılar. <laughs> Annesi gile. Ee, yani kayınvalide bıraktılar.
Annesi Kayınvalide bıraktık.
Bizim için buraya geldiler.
Size Lviv'e kadar eşlik ettik kardeşim.
Evet, sağ olsun bize eşlik ettiler. Kendileri için de farklılık oldu.
Bak bak James Han'a bak.
Şimdi onunla görüntülü konuşuyorlar.
Göstersene James Han'ı.
Evet, şu anda Katya dedi ki sümüklü böcek sever misin? Burak yok dedi. Yani ben daha önce yemediğim için sevip sevmediğimi bilmiyorum. Ama denerim dedim. Bir sümüklü böcek yiyeceğiz bakalım nasılmış. Katya'nın favorisiymiş. Sümüklü böcek.
Thank you.
Evet. Ekmeğimi alayım.
Ben yine son uyarımı yapayım. Kabuğu, kabuğu yemiyor, yenmiyor abi.
Of. Ben izlerken kötü oldum.
Sen yemiyor musun?
Oo. Ölürüm diyemem. Of.
Nasıl?
Ama bir şey söyleyeyim mi? Şu an çok beğenecek, öbürlerinin de hepsini Katya'ya bırakmayacak.
Bence de, bence de. Ya midye gibi düşün birader.
You can take just meat.
Of.
Hmm.
Güzel.
Güzel. Evet, şimdi dibini sıyıracağım.
And grow up this uh, böcek.
Arkadaşlar protein oranı çok yüksek. Evet, bakıyoruz.
Oh my god.
Hmm, güzel. Ya böyle bak bunu bu sefer ne tadı aldım biliyor musun? Böyle ıspanak var ya. Ispanak tadı aldım. Ha, sanki böyle sebze yemeği yiyormuş gibi.
Hayır.
Tayland'da da yedin mi o böceklerden?
Yemedim. O dönem yani denememe sebebim kardeşim Fatih yanımdaydı, ondan dolayı. Sürekli burun kıvırıyordu. Ama şu anda mesela deneyebilirim. Zaten sürekli bizim kendimizi eleştirdiğimiz konu şey değil mi? Gittiğimiz yerlerde niye yöresel lezzetleri denemiyoruz tarzı. Bak denedik. Çikolatacıya geldik.
Bence üst kata çıkıp çekmelisin. Çok güzel sanat var.
Evet, üst katta güzel yerler var diyor. Kesin çıkın diyor Cem.
The chocolate in uh,
Ee, çikolatayı Katya duyunca çok mutlu oldu. Keşke o anı çekebilseydim. Gördüğünüz gibi at nalından, tavuktan, her şeyden çikolata yapmışlar. Hediyelik olarak da götürebiliyorsunuz. Böyle mesela attan bir şey yapmışlar. Tavuktan yapmışlar. Her şey var anlayacağınız. Şimdi birazdan deneyeceğiz. Fındık istiyorum. Elini korkak alıştırmaya.
Це Оксанка скаже, що я її наберу.
Gördüğünüz gibi çikolatanın her çeşidi vardı. Biz e, normal sütlü çikolata içi fındıklı bir şey aldık. Şimdi Cem ile Katya, Lutska bizden ayrılıyorlar.
Cem abi.
Onları bir yolcu edeceğiz bakalım. Katya daha yeni.
Erotik masaj.
<laughs> Şap. Aslan parçası. Evet, Cem'le Katya ile ayrılık vakti. Çok teşekkür ediyorum. Bize çok kaliteli vakit geçirdiler. Ee, Burak sen de bir şey söyle.
Mükemmel her şey için çok teşekkür ederiz.
Baby, how was your trip?
<laughs> I was happy enjoying this trip, <laughs> enjoying this trip and enjoying.
She missed Jack James.
Thank you so much.
<laughs>
We're talking like this in our marriage. End of marriage, okay.
Evet. Biz bir vedalaşalım arkadaşlar.
Thanks for everything, bro.
Ya ne kadar kibarsın ya. Yani hakikaten bizi yaklaşık e, bir haftadır ağırlıyorlar.
Bir hafta.
Yani çok teşekkür ediyorum buradan.
Yani Cem abi gerçekten tebrik ediyorum. Eşi çok hanımefendi, böyle bizim kültürümüze aşina, biliyor, bize güzel ilgilendi.
Evet.
Çok sevdim. Katya ile Cem abi de çok iyi insanlar. Çok kaliteli vakit geçirdik.
İnşallah bir ömür mutlu olurlar çocuklarıyla beraber.
İnşallah, inşallah.